Vasbir nefseke biraz açabilir miyiz efendim? Nefsinle sabret.
Bir bakıma o bir emir kelimesi de vasbir, sabret, emir, amir bir hükümde yani. Yani sadece bakıldığı zaman tavsiye gibi gözükmekte ama vasbir, vasbir, sabera, yesbir, sabran, sabirun, mesbir, mesbirun, <clears throat> esbir o. Başına vav konduğu için vav atıfa mı var ne işte ve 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 diye ve esbir manasında emir ve sabret. Nefseke dediği zaman <clears throat> nefsinde, nefsin ile ke orada kişiyi ifade ediyor, muhatap alıyor. Nefseke, nefsin ile vesbir nefseke, vesbir ruhike, vesbir bedenike dememiş. Demek ki eğitim nefs üzerinde olmakta. Ayet-i kerimenin daha evvellerinde olduğu gibi işte. Şunlar, şunlar, şunlar vakit olsa da ayetin tamamına baksak başka zaman bakarız gene inşallah. Oraya nasıl geliyor? Tabii bir onun <clears throat> bir ön bilgileri vardır yahut işte bir düzenlemesi vardır. Şunları şunları yap ve de nefsine de sabret ayrıca. Bir bakıma işte o bölümlerin can damarı gibi orası. Yani en manayı harekete geçirecek tavsiye şekliyle olan bir <clears throat> cümle kuruluşları var. Vasbir nefseke. Şimdi sabrettim, sabredeyim, nefsimle sabredeyim de nasıl sabredeyim diye muhatap olan kişi soruyor onu. Tabii bu soru cevaplı <clears throat> kendi içinde bu şekilde mevzunun içinde oluyor.
Evet. Cevap verilmiş oldu.
Vasbir nefseke, nefsinle sabret.
Nasıl diye soruyor o şimdi. O zaman arkadan geliyor ki mea birlikte, meallezi yani o kimselerle birlikte sabret. Peki o kimselerin özelliği ne? Kırık manaya tek tek yavaş yavaş bölüm bölüm geldiğin zaman meallezine orada çoğula geçti şimdi. Yani kişiye hitap çoğuldan misal verilmekte. Meallezine şu kimseler ki, peki onlar ne yapıyorlar? O kimselerin özellikleri ne, hususiyetleri ne? Bir hususiyetleri olacak ki misal vermiş. Bunlar gibi yap diyor. Peki bunlar ne yapıyorlar? Yed'ûne rabbehum. Onlar Rablarına dua ediyor. Rablarını çağırıyorlar. İstiyorlar, yöneliyorlar. Peki ne zaman, nasıl? Bilgadeti ve laşiye. Yani sabah ve akşam Rablarını bunlar çağırıyorlar. Dua ediyorlar. Oraya yöneliyorlar. Sabah akşam Rablarını dua edenlerle birlikte ol ve sen de nefsinle onlarla birlikte ol manası çıkıyor ortaya. Peki niye yapıyorlar bunlar bu işleri? Yuridüne. Bakın onların bir muratları var. Murad ediyorlar. Bir işi istiyorlar.
Tercih ediyorlar, istiyorlar.
Ve irade ediyorlar bir işi. Neyi? Veçehu. Onun veçhini irade ediyorlar. Yani zatını irade ediyorlar. Zatını görmeyi, müşahede etmeyi murad ediyorlar. İşte bunlar tevhid ehli olan grubu bahsediyor burada. Çünkü Allah'ın veçhini ancak aşıkı muhakkak demin işte aşktan bahsedildi ya, misaller verildi. Saliki muhkem, bak aşıkı sadık, aşıkı muhakkak, tevhid ehli <clears throat> ve kemal yolunda olan saliki hakikinin halini belirtiyor orada. Yani birçok talip var, birçok yolun salikleri var. Kimisi efal salikleri, kimisi esma salikleri, kimisi sıfat salikleri. Bunlar zat salikleri olduğu anlaşılıyor. Ancak buraya gelinceye kadar, çünkü bu bir idrak anlayışının yüksek yönde faaliyette olması. Ama bu yüksek idrak elde edebilmek için Evvela ondan evvelki idrakleri idraklenmiş olmaları lazım geliyor. Şimdi durup dururken bir kimse bir sanatın, mesleğin ya bir bilginin en üstünden bir şey isteyemez. Bilemez ki. Yani derinliklerinden bir sahasından bir şeyi soramaz. Derin yerde yüzemez. Evvela sahilde yüzecek. Demek ki bu kimseler daha evvelce o yerleri geçmişler. Daha ileriye doğru gitmek istiyorlar. Ve bunun da nefsin faaliyetleriyle olacağını, nefis üzerindeki yahut faaliyetlerle olacağını ve bu o hale gitmenin de vesilesi nefis olduğunu, nefisten geçtiğini idrak ettiklerinden nefsiyle sabret diyor. Bak. Yoksa bedeniyle sabret der, gündüzleri sabret der, bilmem işte nurunla sabret der, bir başka yol gösterir.
Yani yaptı sabret.
Ama nefsinle sabret deyince o zaman buradaki nefsin de aslında iyi eğitilmiş bir nefis olduğu da ortaya çıkıyor. Peki sabır, madem nefis eğitilmişse sabır niye ifade ediliyor? Sabır ifade ediliyor çünkü nefsin eğitilmesi her makamda, her mertebede bir başka türlü. Yani <clears throat> nefsin eğitimi devam ediyor hep. Emmareli, levvameli, mülhime, mutmainne, radiye, merdiye, safiye de beşeriyet nefsi o zaman saflaşıyor. İlahi nefsten bir nefis olduğunu anlıyor. Ama bu sefer onun eğitimi Hazret mertebelerinde de başlıyor. Musa Aleyhisselam da mesela ve ihtartüke li nefsi, seni nefsim için seçtim diyor. Demek ki bu makamda nefis tenzihi manada bir idrake ulaşmış oluyor. Ta ki <clears throat> ondan sonra işte Peygamberimizin de dediği gibi nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki diyor. Bak burada Nübüvvet nefsinden bahsediyor. Sonra Cenab-ı Hakk'ın kendi zatından bahsedilirken zati sıfatlarından, kadim sıfatlarından kaim bir nefsi diye. Yani nefsiyle kaim olduğunu idrak ediyor. İşte kişi de kendi nefsinin haktan ayrı bir şey olmadığını idrak ettiği zaman <clears throat> emmarelikten, levvamelikten zaten hepsinden geçmiş oluyor. Ama yeri geldiği zaman bunlara da bürünebiliyor. Çünkü artık o elbiselerden kendisinde var. Yani gardırobunda elbise olarak var. Yani emmare elbisesini giymiş, kullanmış, gardırobuna asmış. Artık kullanmıyor. Ama lazım olur diye gardıropta duruyor. Bütün nefis mertebelerin elbiseleri var gardırobunda. Gerektiğinde işte nerede ne şekilde görünmesi gerekiyorsa geçici olarak o elbisesini giyiyor, ona bürünmüş oluyor. Nefsiyle görünüyor ama içinde yine hakikatiyle var.